Merhaba, ben Ebru Kurtuluş. yirmi senedir sağlık sektöründe görev almaktayım. Sağlık sektöründe yer almak ve bunu vizyonu inovasyon olan bir firmada yapmak tabii ki çok mutlu edici. Çünkü sağlık alanında sunulan yenilikler toplum sağlığını arttırarak yaşam kalitesini iyileştirmek konusunda önemli bir yere sahip. Sunduğumuz inovatif çözümler ve yenilikçi tedaviler sonucu farklı hastalıklarla mücadele eden insanlar için hayatı değiştiren, onlara gelecek için umut veren ve onların sevdikleriyle güzel zamanlar geçirmesine katkıda bulunan bir firmada görev almanın manevi tatmini tabii ki çok büyük. Bundan yıllar önce bir gün asansörde şirkete giriş kimliğimi üzerinde firmanın adını, firmanın logosunu gören bir kişi bana yaklaştı ve şöyle dedi: "Sizin ilacınızın sayesinde amcamın hayatı kurtuldu. Amcam sizin sayenizde bugün hayatta" dedi. Bunu duymanın manevi tatmini tabii ki hiçbir şeyle karşılaştırılamaz. Ve bu tatmini ayrıca kıtalar arası yaşamak, büyük resmi görmek ve büyük resme katkıda bulunmak daha da mutluluk verici. Bugün uluslararası platformda farklı kademelerde fark yaratan ve değer yaratan birçok Türk yönetici ve çalışan var. Bu başarıyı sahip olduğumuz değerlerimiz, bağlılığımız, farklı bakış açılarımız ve diğer becerilerimiz ile elde ediyoruz. Daha önceleri erkeklerin yoğun olduğu transferlerde son yıllarda kadın oranında da yükselişi görmek çok keyif verici tabii. Ben on yıla yakındır yurt dışında görevimi sürdürüyorum farklı ülkelerde ve bu süre içerisinde de her fırsatta gerek üniversitede okuyan öğrencilere verdiğim mentorluk sırasında gerekse farklı kariyer danışmanlığı sohbetlerimizde diğer kadınları da, Türk kadınlarını da bu anlamda yüreklendiriyorum. Genelde yetkinlikten ziyade cesaret, farklı bakış açıları ve alternatiflerin farkındalığına varmak gerekiyor bu adımı atmak için. Ben de bu alanda mümkün olan her fırsatta Türk kadınlarını teşvik etmeye ve yollarını açmaya gayret ediyorum. Herhangi bir kademede çalışan bireyin kadın ya da erkek olarak konumlandırılmasından ziyade çeşitliliği daha geniş kapsamda ele almamız gerektiği düşüncesindeyim. Bugün dünyada birçok firmada çeşitlilik ve kapsayıcılık stratejik önceliklerden birisi. Çünkü inovasyonun temel koşulu birbirinden farklı düşünen insanların bir arada çalışması. Ee, konuya farklı açılardan yaklaşılınca fikir zenginliği de beraberinde geliyor. Çeşitlilik deyince de genelde ilk akla gelen kadın erkek kriteri oluyor ki aslında çeşitlilik bildiğimiz gibi çok geniş bir konu.
Kadın yönetici böyledir, erkek yönetici şöyle düşünür gibi genelleme ve ön yargılardan uzaklaşıp genel anlamda farklılığımızın ve güçlü becerilerimizin gücüne inanarak bunu ortaya koymamız çok önemli. Bununla beraber her bireydeki farklılığı değerlendirip herkesin eşsiz benliğini sunacağı, her yeteneğini kullanıp sesini duyuracağı kapsayıcı kültürler geliştirmeye odaklanırsak inovasyonu geliştirebiliriz.